Çin lideri Xi Jinping bir beş gün yaşadı. Hepimize de bir beş gün yaşattı. Önce o e, liman kentindeki Şangay İşbirliği Örgütü ile başladı öykümüz. Sonra bu sabah saatlerinde tabii biz daha henüz ya uyuyorduk ya da yeni yeni uyanıyorduk. Onlar tabii çok önceden girdikleri için e, üç Eylül'e e, maşallah büyük bir yetmiş dakika süren dev bir askeri tören yaptı. Gerçekten disiplinli bir ordusu var ve e, tamamen yüzde yüz yerli ve milli olarak geliştirilmiş olağanüstü silah envanterini acaba hepsini gösterdi mi göstermedi mi bilemiyorum ama gösterdikleri yeter yani. Öyle böyle değil, su altındaki dronlardan su üstündekine, oradan oraya, buradan buraya nükleerler, e, dünyanın en güçlü lazer silahları falan ve tabii zaten uçakları, helikopterleri. Baktım şöyle bir Mao Zedong'un falan hayatına ve o, o döneme bin dokuz yüz kırk dokuzda Çin'in e, oradan buradan elinde kalmış, yani böyle kendi üretiminin olacağı yok tabii de, hani İkinci Dünya Harbi'nin ortamında kalmış on yedi tane uçağı varmış. Koca Çin dediğimiz ülkenin on yedi uçak bin dokuz yüz kırk dokuzda, o da şey ganimet <laughs> ya öyle bir şey. Şimdi e, Allah için hani şöyle bir uzman gözüyle baktığın zaman karşında öyle böyle bir güç, yani Amerikalılar da herhalde biraz rahatsız olmuşlardır. Çünkü sonuç itibariyle Çin şu anda dünyanın ikinci ekonomisi. Bu tempoda giderse birinci ekonomiye çıkabilir. Şu anda gördüğüm kadarıyla nükleer silahları üstünlüğünü bir kenara bırakacak olursak Rusya'nın da önünde bir orduya sahip. Yani e, açık ve net konuşmak gerekirse Rusya lideri Vladimir Putin Pekin'e veya önce Çin'e, yani o Şangay İşbirliği Örgütü'nün yapıldığı kente vardığında Sovyetler Birliği'nin bir numaralı mirasçısı olarak Batı ile korakor savaşan bir nükleer güç, bir süper gücün e, lideri olarak geldi ama Çin'den dünyanın üçüncü lideri olarak ayrıldı bana göre. Yani e, Çinlilerin sebatla ve sabırla özellikle son otuz beş yılda yapmış oldukları iş büyük. Ya bu sevelim sevmeyelim yani Duygularla konuşmanın bir alemi yok. Hani insan günü geldiğinde, Çin benim düşmanım da değil ama yani günü geldiğinde düşmanını bile bu gözle bakmak zorundasın. Başarmış mı, başarmamış mı? Böyle bakmak lazım. Şimdi e, gerçekten zaten Çin e, Şangay İşbirliği Örgütü toplantısında da dünyaya e, yeni bir nizam vermekte. Yani bu kadar büyük eşitsizlik, kapitalizmin bu kadar hor ve pervasız, nobran, kibirli, saldırgan kimliğini törpüleyecek veya ortadan kaldıracak yeni bir <clears throat> eşitlikçi ve adil bir sistemin peşinde olduğunu ifade etti. Yani Mustafa Kemal'in deyimiyle ben dedi güneşin e, doğudan doğuracağım. Bakacağız. Bakacağız. Sonuç itibariyle karşımızda sadece Xi yok. Kurumsal bir kimlik olarak Çin Komünist Partisi var. Bu yönüyle baktığınız zaman Putin'in çok ısrarla ifade ettiği çok kutuplu dünya lafı bence dün itibariyle ve bu sabah itibariyle iki kutuplu bir dünya sistemine yönelmiş durumda. Bu kutbun ikinci hattında, yani Batı'nın karşısında Çin'in liderliği var. Bunu böyle göreceğiz. Çin lider ama müthiş planlı bir iş yaptılar. Ee, bu şeyde yirmi altı tane devlet başkanı veya başbakan vardı. Onlar yerlerini almışlardı ee, resmi geçidi izlemek üzere. Üç lider kırmızı halıda yürüdü. Xi yanına Kuzey Kore diktatörü Kim ve bu tarafına da Rus lider Putin'i alarak yürüdü. Bu şu şunu gösterdi. Buradakilerin hepsine saygım sonsuz. Çok teşekkür ederim. Hepsi gelmişler. Ama biz üçümüz esas size bela olacağız. Yani bunu Amerikalılar da anlamıştır herhalde. Çünkü e, Trump şöyle demiş. E, kimin katılımı ve işiyle ve Trump Truth Social hesabından paylaşımda Başkan Xi ve Çin'in muhteşem halkı için ve kalıcı bir kutlama günü olsun. Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı komplo kurarken lütfen Vladimir Putin ve Kim Jong-un'a en içten selamlarımı iletin. Yani diyor ki siz üçünüz gelmişsiniz bir araya, bana komplo kuruyorsunuz, ben de bunu takip ediyorum diyor. Doğru. Ama e, yani şimdi eğri oturup doğru konuşmak gerekirse Çin Halk Cumhuriyeti liderliği ve partisi Solun, sağ, solunda kim? Sağında Putin'le beraber bir duruş sergiliyor. Biz diyor buyuz. Böyle bir durum var. Yani neoliberalizmin saldırgan politikaları, emperyalizmin sürekli kan döken kimlikli davranışlarına karşı biz de bir duruş sergileyeceğiz diyor. Bu yeni bir soğuk savaş oluşur, oluşturur mu? Pek tahmin etmiyorum. Yani soğuk savaşta bütün ilişkiler kopmuştu Sovyetler Birliği ile, ama Çin Sovyetler Birliği değil. Çin tam tersine küreselleşmecilik bayrağını Amerika'dan almış, kendi çek, çek, kendi yerine çekmiş bir devlet. Niye? E dünyanın en büyük tedarik merkezi, en büyük ekonomisi. Ya üretim ekonomisi açısından. E şimdi böyle bir ülkenin e, e, demir perde arkasına çekilmesi, oraya buraya duvar örmesi mümkün değil. Yani Çin sistemin içinde kalarak rekabet pozisyonunu yükseltirken özellikle Latin Amerika, Afrika ve Asya'nın güney diye adlandırdığımız neoliberal politikalar karşısında kronik olarak fakirlik yaşayan devlet ve toplumlarını yanına toplaya toplaya bir yükseliş sergileyecek. Bu bugünün vahşi kapitalizmine karşı bir alternatif oluşturur mu, oluşturmaz mı? Bunu konuşmak için çok erken. Ama en azından bir ışık verdiler. Yani dediler ki biz adil ve eşit olarak herkesle konuşa konuşa bir şey yapmaya çalışacağız. Bu önemli. Bu önemli. Çünkü gençler siz bilmiyorsunuz. Yani Sovyetler Birliği iyiydi, kötüydü, şuydu, buydu ama bin dokuz yüz doksan birde Sovyetler Birliği'nin yıkılmasından bugüne kadar geçen zaman diliminde kapitalizmi göğüsleyecek, kontrol edecek ve vahşi, vahşi kimliğini durduracak organizasyon kalmadı. Bugün yaşamakta olduğumuz bu berbat sosyoekonomik, berbat siyasal, berbat savaşlar ve göç yollarının nedeni bu. Birini daha adil bir kimlik önererek daha farklı bir şey yapması lazım. Xi benim gördüğüm kadarıyla bu zemini kullanmaya hazırlanıyor.
Bunun devamında Batılılar, emperyalistler ne yaparlar bilemem. Ama Avrupa Birliği'nde şöyle bir tartışmanın yakında doğabileceğini söyleyebilirim. Ya biz bu Trump'ın Amerika'sıyla mı yürüyeceğiz, yoksa bu adamlarla çalışmaya mı devam edeceğiz? Buna da gelebilir iş. Ama Çin artık net söylüyorum, sadece ekonomisiyle değil, ordusuyla, teknolojisiyle, daha da önemlisi bence zaman içinde geliştireceği fikir bütünselliğiyle alternatif bir süper güç olma rotasında. Benim kanaatim böyle. Hoşça kalın.